Ne yazık ki üzücü bir son dakika haberiyle başlıyoruz. Az önce ekranda da görüyorsunuz, az önce geldi haber. Kayseri'de bir işçi hayatını kaybetti. Hızlı tren şantiyesinde kaya düşmesi sonucu bir işçi hayatını kaybetti, bir işçi de yaralandı. Görüntüler inşaat şantiyesinden, bir tünelin girişinden. Bu göçük olayı da anladığımız kadarıyla bu tünelin içinde yaşandı. Kocasinan ilçesinde yapımı süren hızlı tren şantiyesinde öğle saatlerinde çalışmalar sırasında kaya parçaları düştü tünel inşaatının içinde. O sırada kayaların düştüğü bölgede 7 işçi vardiyadaydı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri, itfaiye ve arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek 5 kişinin kaçarak yara almadan kurtulduğunu söyledi. Kayaların altında kalan bir işçi ne yazık ki hayatını kaybetti ve bir işçi yaralandı. Yaralı işçi hastanede tedavi altında. Az önce geldi Kayseri Valisi'nden de açıklama. Tekrar edelim, Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde yapımı süren hızlı tren inşaatının şantiyesinde tünel içinde yaşandı olay. Öğle saatlerinde kayalar aşağı doğru yuvarlandı. Çalışma yapılan bölgede 7 işçinin olduğu yere doğru. İşçilerden 5'i kaçtı ama ne yazık ki biri kayaların altında kalarak hayatını kaybetti. Düşen kaya parçalarının altında bir işçi de yaralandı. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek'in açıklamasına göre şu anda da görüntüler canlı olarak olay yerinden ekrana geliyor. Kayseri'den görüntüler canlı. Tünel inşaatında bir işçi hayatını kaybetti, bir işçi de yaralandı. Bunlar da kaza anında orada bulunan, anladığım kadarıyla ekranın sağındaki görüntülerde de olaya yakalanan diğer işçiler olduğunu tahmin ediyorum. Kayaların düştüğü bölgede 7 işçinin olduğunu vali açıkladı. 5'inin de oradan kaçtığını. Tabii riskli inşaatlar bunlar, tünel inşaatı. Milim milim statik hesaplamayla orada ilerleniyor ve göçük risklerinin olduğu inşaatlar. Çünkü tünel açılıyor oradaki bölgede. Oradan da hızlı trenin geçeceği istasyonlar olacak. Yani güzergah daha doğrusu. Kocasinan'daki bu şantiyede öğle saatlerinde yaşandığı söyleniyor olayın. Aslında kısa süre önce geldi anlaşılan. Çok da zaman geçmedi bu ne yazık ki göçüğün üzerinden. Tünel inşaatında işçilerin olduğu yere kaya parçaları düştü. Ve o kaya parçalarından biri ne yazık ki bir işçinin hayatına mal oldu. Kayaların altında kalan işçi hayatını kaybetti. Bir başka işçiye de onu yaralayacak şekilde isabet etmiş bu kaya parçaları. O da hastaneye kaldırıldı. Olay yerinde de anladığım kadarıyla inceleme de sürüyor. Bir elbette endişe verici bir durum. Oradaki tüm çalışanlar için, hayatını kaybeden işçinin yakınlarına sabır dileyelim. Acil şifalar diliyoruz diğer yaralı işçiye.